Arkadaşlar hepinize merhabalar. beş Ekim Pazartesi günü iddaa kuponumuz tutmuştur. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Güzel bir iş başardık. Güzel bir oran yakaladık ve kuponumuz tuttu. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten bugün yakalamış olduğumuz oran gayet de iyiydi. üçün üstünde bir oran vardı ve e, kuponumuz tuttu. E, ilk olarak maçlardan kısa bir e, bahsettikten sonra altı Ekim'in iddaa tahminini vereceğim sizlere. Kuopio e, Tampere maçına tam iki üç gollük maç demiştim. Tam ya alt biter ya üst biter, sınırda biter dediğim bir maçtı. Ve bir birlik skorla bitti. İlk yarısı berabere bitmişti sıfır sıfır. İkinci yarı karşılıklı gelen gollerle bir birle bitti ve iki üç gol demiştim. Gayet de güzel oranı vardı arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum oranını da. Ee, toplam gol aralığı iki üç, bir altmış yedi oranı vardı. Kuponumuz, bu tahminimiz tuttu. Diğer maçta Nürnberg Darmstadt maçına da iki buçuk gol üstü demiştim. Bu maç hala oynanıyor. Dakika seksen yedi ve iki ikilik skorla devam ediyor. iki buçuk üstün oranında bir elli. Dün bir elli, bir elli beş civarındaydı verdiğimde. Ve gayet de güzel bir oran yakaladık ve kuponumuz tuttu arkadaşlar. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Sizlerden isteğim kanalımıza abone değilseniz abone olup ve videoları beğenerek bizi destekleyebilirsiniz. Umarım bugün bize güvenerek oynamışsınızdır bu kuponu ve kazanmışsınızdır arkadaşlar. Paraya ihtiyacı olan arkadaşlarım bilhassa onlar kaz- oynayıp kazanmıştır. Umut ediyorum ki. altı Ekim'e geçelim arkadaşlar. altı Ekim Salı günü. İki tane maç belirledim. Ee, bu maçlar hakkında tahminlerimi vereceğim sizlere. İlk maçımız yirmi bir kırk beşte başlayacak. Chesterfield Hartlepool maçı. Hartlepool ilk maçını kazandı iki birlik skorla. Chesterfield'in ise ilk maçı olacak. Ee, Ulusal Lig, İngiltere Ulusal Lig müsabakası. Baktığımızda iki bin on sekiz yılında ve iki bin on dokuz yılındaki maçlara genelde gollü geçmiş. Karşılıklı gol var bahisiyle tamamlanmış. Bu maçta e, oranlar birbirine yakın. Taraf bahisini önermiyorum arkadaşlar. Yani maç her tarafa gidebilir. Benim bu maçtaki tahminim karşılıklı gol var. İki takımdan da gol bekliyorum. Kadro kaliteleri birbirine yakın. Hartlepool biraz daha e, üstün bassa da ben bu maçta Chesterfield'ın da gol bulacağını ve deplasman ekibinde gol bulacağını düşünüyorum. Ve bir elli orandan karşılıklı gol var diyorum. İkinci maçımız Helmond Sport Cambuur maçı. Bu da e, Hollanda Ligi'nden bir maç. E, iki takımın baktığımda Cambuur üç maç beş maç oynamış. üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet var. on altı gol atıp yedi gol yemiş. Lige iddialı başlayan bir ekip. Ev sahibi ekip ise bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyeti var. Sadece iki gol atıp altı gol yemişler. Bu sezona kötü başlayan bir ekip. Aralarındaki maçlara baktığımızda iki bin on dokuz yılındaki maç geçtiğimiz se- sezonda beş birlik Cambuur galibiyetiyle bitmiş ve e, bir önceki maça baktığımızda da bir sıfırlık galibiyetle bitmiş. Genelinde kazanmış bir ta-, kazanan bir takım Cambuur. E, maç sonucu bire altı, beraberliği dört yirmi beş, maç sonucu ikiye bir yirmi oran açılmış. Cambuur kazanır diyorum arkadaşlar bu maçta ama ben bir yirmi biraz düşük geldi bana bu maçta.
Benim bu maçtaki tahminim ilk yarı iki arkadaşlar. İlk yarı e, Cambuur'un öne geçeceğini düşünüyorum. bir altmış orandan deplasman ekibi ilk yarıyı önde kapatır diyorum ben. Gayet güzel bir oranı var. bir altmıştan e, ilk yarı iki bu maçtaki tahminimde. Tabii e, garantici olmak isteyenler varsa, ilk yarıya güvenmeyen iste, güvenmek istemeyen arkadaşlar varsa direkt iki diyebilir. Ben deplasman ekibinin bu maçı rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum. Ama ben ilk yarıdan da skoru bulacağını düşündüğüm için bir altmış orandan ilk yarı iki diyorum. Bugün de gayet güzel bir oran verdim. Umarım kazanırız. Bu haftayı kazançla tamamlarız ve hafta sonunda bomba gibi maçlar var. Hafta sonunda kazançla kapatmayı ümit ediyorum. Kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. E, katılla ilgili videolarda paylaşıyorum arkadaşlar. Katılla ilgili tahminlerimde. Bugün e, vermiş olduğum üç maçın ikisi geldi. Bir tanesini ne yazık ki doksan artı dörtte yattı. Gayet güzel oranlar verdim bugün de ve e, tahminler geldi. Katıla da e, katılıp paranızı katlayabilirsiniz. E, oradan yani verdiğiniz paranın katı katını alacağınızın e, garantisini veriyorum buradan. Hepinize bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.